Demir, kapıda çok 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 güzel bir kız var. Seni soruyor. Ben de senin burada olduğunu söyledim.
Demir.
Gel dışarıda konuşalım.
Bu kız kim? Demir'e bak sen, bir de kızla şakalaşıyor. Bu benim tanıdığım kişi olamaz. Ben Kadir'le konuştum diye bana kızıyordu. Şimdi ben bunun bu haline kızmadan nasıl durabilirim?
Demir, şu içeride bir tane kız var. Her an seni dövecekmiş gibi bakıyor.
Hangisi?
Şu saçına at kuyruğu yapmış. Toka olarak da mavi kurdele takmış kız.
Eyvah, ben Selin'i unuttum. Neyse onunla sonra konuşurum. Hazal, seninle görüşmeyeli epey hayranım birikti. Şu an seni kıskanan kaç kişi var biliyor musun?
Kaç yıldır görüşmüyoruz ve sen yine kendini beğenmekten başka bir şey düşünmüyorsun.
Bir insan kendini beğenmezse başka hiç kimse onu beğenmez, değil mi?
Ay tamam tamam, başlama yine. Bu arada kız hala bize bakıyor.
Gel şöyle bahçeye geçelim, daha rahat konuşuruz. Vay be, Selin'in beni kıskandığı günleri de gördüm.
Nereye gittiler? Ya Demir o kızı öperse ben de peşlerinden gideceğim.
Kanka nereye gidiyorsun?
Hiç, hava almaya gidiyorum.
Yalan söyleme, Demir'in peşinden gidiyorsun değil mi? Kız da nereye gitti diye merak ediyorsun.
Tutma beni Rümeysa, cevabını bildiğin soruyu da sorup durma.
Hafta sonu bize gelecek misin?
Bilmiyorum, annem gelirse gelirim muhtemelen.
Ben eve gitmiyorum ama senin için giderim.
Neden, ne oldu?
Yurtta kalıyorum.
Sen yurtta kalıyorsun.
İnanmazsan inanma.
Kendine ev tutacak paran var. Neden yurtta kalıyorsun ki?
Birisi yalnız kalsın istemiyorum. Onun yanında olman lazım.
Selin, kimi gözetliyorsun?
Ödümü patlattın, manyak mısın sessizce yaklaşıyorsun?
Ne yapayım? Bağırarak mı konuşayım? O zaman senin burada birisini gözetlediğini anlarlar.
O ses neydi? Birisi kavga ediyor herhalde. Gidip bakalım mı?
Eyvah, buraya geliyorlar, kaçmam lazım.
Sana önemli bir şey diyecektim. Nereye gidiyorsun?
Allah'ım, ben bu Selin'i yiyeceğim, az kaldı. Boş ver Hazal, benim sınıftan arkadaş. Hep böyle gürültülü konuşur.
He, tamam o zaman.
Kızım hafta sonu eve geliyorsun değil mi? Biliyorsun Demir'in doğum günü.
Evet anne, geleceğim.
Ben her şeyi ayarlayacağım. Sen sadece hediyeni alıp gel.
Tamam anne, tamam, görüşürüz.
Görüşürüz kızım.
Daha önceleri Demir'e hep yemek aldım. Ama bu sefer onun da seveceği bir şey almak istiyorum. Ona bakınca beni hatırlasın istiyorum.
Kızım, bu halin ne?
Neden anne? Ne varmış halimde?
Bugün Demir'in doğum günü. Demir'in.
Evet, Demir'in doğum günü.
Hemen odana gidiyorsun ve sana daha önceden aldığım pembe elbiseni giyiyorsun.
Ama anne, o pembe elbise çok abartı kaçıyor. Benim doğum günüm değil ki.
Selin, beş dakika içinde o pembe elbiseyi giymiş şekilde burada oluyorsun.
Bu elbiseyi giydiğime inanamıyorum. Neyse, Demir için giyebilirim.
Leyla anne, hoş geldin.
Hoş buldum canım, nasılsın? Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Buyurun buyurun içeri geçin.
Geçelim bakalım. Hadi kızım sen de gel.
Selam.
Çok tatlı olmuşsun.
Bu kız da mı buradaymış?
Bu benim kuzenim Hazal. Kendisi yurt dışındaydı. Bu sene benimle Türkiye'de aynı okulda okumaya karar verdi.
Oh, kuzeniymiş. Tamam, sorun yok. Neden bana bakarak öyle güldü?
Memnun oldum Selin. Ben Hazal. Demir senden çok bahsetti. Seninle evlenmeyi düşündüğünü bile söyledi, biliyor musun?
Ehe, yemek hazır olmalı, hadi içeri geçelim.
İşte bu da benim gelinim. İleride Demir'le evlenecek. Hani sana bahsetmiştim ya, o kız bu kız işte.
Ne oluyor be? Demir'le biz ne zaman evleniyoruz? İşler nasıl bu kadar hızlandı? Ben Demir'in doğum gününe gelmiştim. Ama gelin oldum. Ben daha küçüğüm. Okulu bile bitirmedim.
Ay Serpi Hanım siz öyle deyince kız kaldı öyle. Utandı tabii. Ne diyeceğini bilemedi. Otur kızım hadi ayakta kalma.
Çabucak büyüseler keşke. Ben torun istiyorum.
Anne ben artık eve gidiyorum.
Kızım daha yeni geldik. Otur Demir'le sohbet et.
Anne biz buraya geleli dört saat oluyor. Ayrıca ödevlerimi biriktirdim. Eve gidip onları yapmam lazım.
Yarın pazar, ödevlerini yarın yaparsın, bir şey olmaz.
Ama ben hiçbir ödevimi bu hafta yapmadım ve sadece pazar günü ödevleri bitirmeme yetmez. Ayrıca performans ödevlerim de var.
Peki, tamam. Anahtarlarını aldın mı?
Aldım aldım.
Doğum günün kutlu olsun Demir.
Teşekkür ederim. Sen odana geç dinlen.
Tamam, Selin'i göremedim ama neyse.
Ben de göremedim. Birazdan arayacağım onu.
Benim adıma selam söyle.
Tamamdır. Ben de diyorum Selin nerede? Meğersem benim odamdaymış.
Şey, ben de tam çıkıyordum.
Selin, kuzenimi benden kıskanmadın değil mi?
Efendim? Evet, kıskandım. Hayır, kıskanmadım.
O zaman neden sabahtan beri sinirlisin?
Kuzenin geldiğinden beri beni görmezden geldiğin için sinirli olabilir miyim sence?
Selin, benim zihin okumak gibi yeteneklerim yok. Keşke rahatsız olduğunu daha önceden söyleseydin. Ben senin yanına geliyorum ama kuzenim buraya yabancı olduğu için haliyle onunla daha fazla vakit geçirdim. Bu arada asıl sinirli olan kişi benim.
Nedenmiş o?
Bugün benim doğum günüm ama doğum günü hediyemi vermedin. Bu ne?
Aç bakalım neymiş?
Bu, küçükken izlediğim çizgi filmdeki karakter, bunu sevdiğimi unutmamışsın.
Her zaman onu isterdin ama satıldığı için bulamamıştın, hatırladın mı?
Evet ya, sen nereden buldun?
Orası bende kalsın. Sır.
Teşekkür ederim.
Ben gidiyorum.
Bana doğum günün kutlu olsun demedin. Nereye gidiyorsun?
Doğum günüm kutlu olsun Demir.
Ama olmadı böyle.
Umarım beraber nice yaşlar alırız. Sağlıklı, huzurlu yaşların olur. Oldu mu?
Şimdi oldu. Bugün en güzel doğum günü hediyemi şu an almış oldum.
Ya Demir, ne yapıyorsun?
Doğum günü hediyemi aldım.
Ama bana sormadan yaptın. Üstelik biz daha lisedeyiz.
Tamam, bir dahakine büyümeni bekleyeceğim. Söz veriyorum.
Tamam, sana güveniyorum. Umarım güvenimi boşa çıkarmazsın.
Bugün çok tatlı olmuşsun, pamuk şeker gibi. Seni yiyebilir miyim?
Demir.
Tamam tamam. Selin, yarın pazar. Benimle dışarı çıkmak ister misin?
Ama ben ödev yapacağım.
Ben sana yardım ederim.
Peki, Tamam o zaman. Eğer yardım edeceksen seninle gelirim.
Tamamdır, yarın buluşuyoruz o zaman.
Demir, Leyla ablan gidiyor, gel görüşürüz de.
Annem beni gitti biliyor. Ben de aşağı ineyim, beraber gidelim bari.
Kızınızı odama attım diye söylerim annene.
Demir, saçmalama.
Ne var, Leyla anne bana kızmaz ki.
Kızmayacağını biliyorum ama gerçek Samar. Biliyorsun seni benden daha çok seviyor. Seninle birlikteyken annemin sana davranışlarını düşününce acaba ben evlatlık mıyım diye düşündüğüm çok zaman oldu.
Senin annen, benim annem demektir.
Söylemene gerek yok. Öyle olduğunu biliyorum zaten.
Aa, kızım, senin burada ne işin var?
Anne, Demir'e hediyesini vermeyi unutmuşum.
Evet, bana hediyemi verdi. Ömrüm boyunca aldığım en güzel hediyeydi.
Öyle mi? Ne aldın Selin? Bana bile söylemedin.
İkimizin arasında sır.
Gençler kendi aralarında anlaşmışlar. Bize söylemiyorlar Leyla Hanımcığım. Biz bunların dilinden anlamayız, yaşlandık artık.
Ay haklısın Serpil'cim. Biz yaşlandık gerçekten. Neyse, hadi kızım gidelim.
Serpil abla iyi akşamlar.
İyi akşamlar gelinim, sana da dünürüm.
İyi akşamlar canım. Demircim iyi akşamlar. Bize de gel.
Tamam Leyla anne, en yakın zamanda geleceğim söz. İyi akşamlar.